Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her şeyi sıfırdan Altar serimizin 27. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi bankamızda hatırlayacaksınız bu drakitlerden biriken bir sürü shell vardı. Hani bir sürü dediğim kaç adet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 tane shell var. Bu videoya bunları kırdırıp öyle başlayacağım. Bakalım deko verecek mi? Hemen gidelim hızlı bir şekilde ben bunları kırdırayım. <clears throat> VIP key'ime attım şu anda itemlerimi. Daha hiçbir şeyi satmadım. Her şey duruyor. Birazdan da JR var. Akşam farm yapmayacağım. Çok yorgunum. Bugün müsaadenizi isteyeceğim. Yani farm yapmayacağım akşam. Birazdan JR var. JR'ye gireriz. JR'den sonra da karakteri pazara bırakır. Güzel bir uyku çekerim. Şuradan ama güzel bir enerji aldım. Bakın. Buradan bir dekomuz var. Bakalım bu hissettiğim enerji deko olarak bize geri dönecek mi? Ya ben var ya. Ulan ben nasıl bir adamım ya? Ben nasıl bir adamım ya? 3 adet dekorasyon aldık. Deko. Abi tertemiz. Allah bereket versin. Ne kadar kardeşim? 4.5M'den bu var. 5M yani tanesi. 15M. Abi ben bu işi biliyorum ya. Vallahi billahi. Hissettim ya bak hissettim. Bak bu ne derler böyle içime doğan şey oluyor anasını satayım. Bir daha atarsa sürpriz olur mesela. Şu an bir şey diyemeyeceğim. Aynen dağıtmadı. Tamam. Allah bereket versin. 15M. Neyin kötüsü abi? Hissettiğim şey oldu. Şimdi bunları ben hepsini çöpe atayım. Dediğim gibi farm yapmayacağım. Zaten akşam farmımızı <laughs> yapmış olduk bu şekilde. Bedava hiç uğraşmadan 2 dakikada şipşak. Bu arada kutu fiyatları ne kadar olmuş? 37 ay anasını satayım. Biz sattık yine piyasa artmış. Neyse. Şimdi Altar 1'e geçeyim ben. JR vaktini bekleyeyim. Yarım saat var zaten, çok yok. JR'de artık görüşürüz. O kadar kötü bir JR'di ki hiç bir saniye koymaya bile gerek yok. Şöyle bankaya bıraktığım gemleri görün. Yeter arkadaşlar. Şimdi geldim pazarımı kurdum. Dragon'u göğüslüğü 135'ten EE 177, 44 pedimiz 36. Bu şekilde pazarımı kurdum şimdi. Bugün dinleneceğim ben. Bugünü kendime ayırıyorum. Bunlar satıldığı zaman şu 1, 2, 3 parça Mithril Dragon'lar böyle 6 yapacağız. Kendi payımı alacağım. Kalan 5 payı da dağıtacağım. Onu zaten görürsünüz. Şimdi bu şekilde pazarda beklesin. Bakalım neler satılmış olacak.
Dekolar gitmiş pazardan. Kollukla gitmiş. 35M gelmiş. Hemen oyuna gireceğim ve yine pazara kuracağım aynı fiyatlardan. 20 M'e şu anda bir tane Superior Draki kutusu alıyorum arkadaşlar. Arkadaşımız Shoot'tan yazı geçti 22'ye satılık diye. PM attım 20'ye alayım diye. Verdi o da, aldım 20M'den. Bunu şu anda 30M'den pazara koyacağım. 10M kadar karımız olacak inşallah. Evet, güzel bir ara verdikten sonra, kendimize güzel bir tatil yaptıktan sonra yine oyuna döndük ve farm'a devam edeceğiz. Şimdi flash'ım var üstümde. İtemlerimi kilitleyeceğim. 3-5 tane itemimi kilitleyeyim ben. Kafam rahat etsin. Oh be, değerli itemimi kilitledim. Şu an kafam rahat etti. DS7 kilitledim. SS6 Lugias'ı kilitledim. Bunlar da önemli değil zaten, dursun. Kafa rahatladı şu anda. Farm için 2 kişiyiz şu anda. Bir okçu, bir BP. Bakalım uygun slotta farmlayacağız. Evil Wizard'a geldik. 2 kişinin farmlayacağı ideal slotlardan bir tanesi. Şunu söyleyeyim sizlere. Burada kasacağınız şanstır abi. Mesela örnek verecek olursak Boro'da geçen bir saatte 3 drop aldık. Güzel para kastık. Ama onun öncesinde bir de hatırlayın 2 saat yine Boro'da farmlamıştık. 2 saatte hiç drop atmamıştı. Yani şans da önemli birazcık. Bizim flashlarımız basılı. Disk premium tabii ki var. Burada bize saatte 2-3 drop atarsa bizi kurtarır. Ha, ama atmaya da bilir. 3 drop atıp yanında Raptor VB de atabilir. Şans işi. Biz keyifle şu anda farmı yapacağız. Ondan sonra drop bekleyeceğiz. Bakalım drop verecek mi? Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar farm yapacağız. Drop alırsam sizlere gösteririm. Şunu da keselim arada. Böyle geliyorlar, böyle kaşınıyorlar yani. Kes kardeşim. Tertemiz. Devam ki. Yes be. İlk drop'umuzu aldık. Rons, Helmet. Bir tane MS düştü. Güzel. Şu anda Humanların arka tarafında kasıyoruz. Bizim taraflar rahat vermediler. Bir de Karuslar da var. Tek üçlü boştaydı. O yüzden biz de Human tarafına geldik. Ve drop'umuzu da aldık. Daha kaç dakika oldu? Çok olmadı. 10-15 dakika oldu. Böyle devam ederse güzel olur. Evil'de aldığımız sadece bir tane Rons, iki tane bus aldım ama arkadaşımızdan aldım bunu. Bunu basma kararı aldık. Bu farmdan düşürdüğümüz Rons'u artı alta kadar basmaya çalışacağız. Basarsak bölüşeceğiz. Ben de o sırada quest'imi yaptım. Onu şimdi teslim edeceğim. Ve de Engine'im açıldı. Gelin bu Engine'ı Town'a görünmezlikle basalım. Bakalım kaç kişiyi öldürebileceğiz. Hemen buradan bir karşılığında bir görünmezlik alalım. Ve sağdan sağdan Human Town'a gidelim. Evet, burada görünmezliğimizi basıyoruz. Ve Town'a giriyoruz.
Loop atsaydı şu adam iyi olurdu. Inoses'in önü bayağı bir kalabalık gibi. Güzel. Şöyle sollu sollu geçelim. Tam Inoses'in üstüne patlatacağım. Benim tahminim 3-4 kişi düşer. Kaç kişi var şurada? Vallahi şöyle şöyle atsam daha iyi. Şöyle bassam ne diyorsunuz? Attım gitti. Bakalım düşecek mi birisi? Heyecanla bekliyoruz. Hadi bakayım. Birem verdim lan, en azından birisi düşsün. Yes be! İlk killimizi aldık. <laughs> Arada böyle şeyler yapmak lazım. Kardeşler bu farmdan kastığımız Dragon göğüslük ve Mithril Pad'i kollu pazarda satmıştık, hatırlayacaksınız. Bu ikisine toplamda 1.5 GB verecek arkadaş. Partideki üyeler de hani sat önemli değil 3-5M dediler. Satıyorum ben de ortak kararla. Verdim gitti. 150. Şimdi önceki sattığımız kolluğu da üstüne ilave edeceğim. Kaç yapıyor? 35'e kolluğu vermişiz. Şimdi kayıtlardan baktım. 150'de bunu verdik. Adam başı 30.5 düşüyor. Ben onu aldıktan sonra geriye kalan 150, 154 M falan oluyor. 154 M'i ben kardeşimize teslim edeyim. Bu payları dağıtacak diğer partideki üyelere. Benden çıksın abi. Ben payımı aldım. 30 M 500K civarında. Allah bereket versin. Bir saatte güzel para. Altar 2'ye geldim. Şimdi bu çıkarttığımız Rons'u basacağım. Bir de Draki'den çıkarttığım bu iki tane VB'yi basacağım. Bankamda bus ve middle kağıt vardı. Onları alayım. Bir daha para vermeyeyim. Şöyle hemen ben bunları artı 3 yapayım. Hızlı bir şekilde. Artı 3 yaptım. Şu anda 4'e atmaya başladım. Hadi bakayım şu Rons'u artı 6 yaparsak katlayacağız. VB'ler de geçerse cabası. Güzel. Yandı. Şimdi Rons'u atacağım. Rons artı 4. VB'ler gitti. Kaldık Rons'a. Artı 5. Güzel. Folk'tan bir yakmalık alayım ve bunu artı 6'ya göndereyim. Çok değil, bir tane aldım. Şöyle hemen yansın. Ton atma taktiğiyle basacağım. Hayda, 8 oldu. Güzel. Karakterin şansı iyi. Hemen bir kağıt daha alayım. Yan artık oğlum.
Hadi oğlum kemik. Geçersin be. Ah be, bu sefer olmadı. Yandı. Niye yandı biliyor musunuz? Önce ton atmam lazımdı. <laughs> Neyse, sağlık olsun. Çok bir şey kaybetmedik. Eldeki itemleri pazara bıraktım. Şimdi bir süre AFK kalacağım. Superior Draki kutusu pazardan çekilmiş şu anda. 20 M almıştık. 25'e gitti. 5M buradan kar ettik. Şu an pazarda hala bekliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Anıl yok. Onun yerine biz girdik JR'ye. Bakalım inşallah kazanırsak yine kayıta gireceğim. Arkadaşlar JR'yi bitirdik. Yani şöyle bir şey oldu. Adamlar bizden önce gelmiş. Deva'yı kesiyorlardı. Biz aşağı indik. Biraz PK attık ama adamlar bizi kesti. Bizden sağlamlardı. Yani 9-10-0 oldu. Bekledik biz de hani Deva'ya son vuruş yapabilir miyiz gibisinden. Valla son vuruşu da ben yaptım. Bana kısmet oldu. İki tane silver gemimizi aldık. Bir tane green gemimizi aldık. Allah bereket versin diyorum.
Helenet artı 0 pazardan çekilmiş. Üstümüze gelen para 80M. Eğer gitmeseydi vallahi bunu basacaktım. Bunu artı 6'ya kadar basma planım vardı. Çünkü bu 80-90M üstümde fazla para kalacaktı. DC Premium aldıktan sonra. Hani bu yansa bile premium alırım diyordum. Çünkü bankada gemler falan var ya. Hani onu gözden çıkartmıştım ama çekilmiş iyi oldu aslında. Hiç riske girmeden 80-85M parası gelmiş oldu. Şimdi bu karakter TeamViewer'la diğer bilgisayardan bağlanıyorum. TeamViewer'dan bakıyorum yani. Şimdi ben kendi bilgisayarıma giriş yapacağım. Şu EE'yi de 7'ye gönderesim var ama bakın burada 1.5 GB teklif gelmiş. Eğer 1.5 GB şu anda bu adam cevap verip alırsa basmayacağım. Ama bu adam şimdi yazmazsa 5-10 dakika daha bekleyeceğim. Bunu artı 7'ye göndereceğim. Dediğim gibi çünkü 1 GB kadar bir fazlamız var. Hani bu riske gireceğim. Çünkü bayağıdır elimizde bunlar. Gitmedi 4-5 gündür. Bakalım hayırlısı. Altar 3'e geldim. 2'ye girmedi şimdi. Premium bitti yani. Premiumsuz Altar 2'ye girmedi. Benim de şu anda kanım durmuyor yerinde açıkçası. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Artı 6 MD alacağım bir tane. En ucuzunu buldum şurada. En ucuzu bu. Bu adamda. Bir tanesini alacağım. Yine şurada bir tane VB artı 6 var. 9350. Bunu alacağım. Etti 2. Ana burada daha ucuzmuş tüh. Neyse 200K'dan bir şey olmaz. Ondan sonra geleceğim. Burada bir tane Iron Bow artı 6 var. Ne kadar? 26M 700K. Başka ucuzu var mı?
Yok, en ucuzu bu adamda. En ucuzu burada. 26M 700K'ya Iron Bow artı 6 alacağım. Etti 3. Bir tane de Raptor artı 6 alacağım. Bu da ne kadar? 46M 388K. Şimdi bunları aldım ya, bakın. Şöyle bir sıra yapayım ben. 1, 2, 3, 4. Şunu da 5'e koyacağım. Şimdi olay ne biliyor musunuz? MD diyelim yandı. 7M aldım. VB atacağım. Bu geçerse kar. Yandı mı? İB'ye atacağım 7'ye. Bu geçerse kar. Yandı mı? Raptor atacağım. 7 olursa kar. Bu da yanarsa EE'ye atacağım son durak. Artık bu da geçerse yine kar zaten. Hani hangisi geçerse geçsin kar şeklinde. Bu upgrade hep yorumlarda söylüyorlardı, yazıyorlardı. Şimdi kısmet oldu. Vallahi kanım kaynadı. Basacağım şimdi. Üstümü boşaltayım. Ondan sonra 2-3 tane yakmalık toplayacağım. Ve Anvil'le buluşalım ondan sonra. 4 tane yakmalık aldım. Bunları yakarak başlayacağım. Şöyle 2. Tamam. Üçüncüsünde MD'yi gönderebilirim. Ya da bir tane daha yakayım. Şu bir tane dursun. Bunu sona saklarım eğer hepsi yanarsa. Tamam. Şimdi şu MD'yi gönderelim. Eğer MD geçerse veyahut da VB geçerse hemen gidip birer tane daha alacağım. Hadi bakayım. Yandı. Hadi bakayım VB'de sıra. Hadi bakayım şu totem tutarsa iyi para katlayacağız. İkincisi de yandı. Iron Bow da geçerse olur. Kar. Hani bir tanesi geçsin yeter. İlla Raptor veyahut da tabii geçerse daha iyi ama hani buraya kadar gelmeyi istemem açıkçası. Çünkü risk yani. Hadi oğlum iyi be. Güzel. Mesela şu anda kar ettik. Hemen fiyatına bakalım totalinde. Mesela bakın 65M'e pazara koymuşlar. Hadi 60M diyelim. Kötüsünü söylüyorum bakın 60M diyelim. Biz ne kadar para harcadık? 1 artı 6 MD aldık 7M. 9M'e VB desen 16. Artı 6 Iron Bow'a Bus'la beraber 30M desen 30 artı 16 46M para harcadık. 60M getirisi oldu. 14-15M net kar. Bir tur daha böyle yapacağım. Bakın MD artı 6 alıyorum 7M 100K. Hemen boşluğu dolduralım. Artı 6 VB alıyoruz 9M 350K. Bir tane de artı 6 bu sefer şart da alabiliriz. Bakayım hangisini bulursam.
Param yetişmedi. 1-2 M eksik şu atak SC'yi kastığım atak SC'leri Sandres satacağım. Veyahut da bu varsa bakayım. 175K'ya Sandres alıyor. Tam 180K. Al güzel kardeşim. 23M 700K bir tane şart artı 6 çekiyorum şimdi bu boşluğa Iron Bow artı 7 yerine. Şöyle. Bu arada premium yok ya, bunu 125K'dan falan alıyor Sandres. Satmadım. Dursun. Bankaya atacağım. Bankadaki bir tane busumu alacağım. Bankadan kullanacağım. Yine aynı taktik. Bakın yakmalık aldım. Üstümü yine doldurdum. Sadece bu sefer Iron Bow yerine şart artı 6 aldım. Aynı para 2-3M arasında fark ediyor. Şöyle yakmalıklarımı yakarak başlayayım. 4 tane yakacağım bu sefer. Derken 8 oldu. Güzel. Karakterin şansı güzel demek ki. Devam edeceğiz. Bu ikincisi. Şöyle 3. Bu da sonuncusu. Bu bir tane de kalsın. Bunu EE artı 6 için saklıyorum. Tamam. Şimdi MD'yi yine önden atalım. Bir sefer denememizi yaptık. Hadi bakalım bu sefer ilk başlarda geçirebilecek miyiz? Yandı. Sıra VB'de. Hadi oğlum VB. Yandı. Sırada yine şart var.
Hadi oğlum kemik.
Ne yaptığımı anladın mı abi mantığı?
Vallahi yeni geldim daha. Görmedim ama inşallah geçer.
Dur izlersin. Hadi oğlum kemik. Yandı. Sırada Raptor var. Yavaş yavaş sona geldik. Bir sefer daha deneme atalım. Hadi bakalım çocuk gülerken mutluyken basalım. Hadi oğlum kemik. Kaldık beyler. Sona kaldık.
Bence bir orta slot gider.
Orta slot mu? Coins bitti. Coins alıp öyle geleceğim.
Kağıdı sattım. Atak SC'yi. Şu yakmalığı göndereceğiz. Kaldık sona. Bunun artık artı olması lazım. Şöyle bayağı bir döneceğim şöyle Anvil'in etrafında. Biraz döneyim tabii ki size göstermeyeceğim. Basarken görürsünüz. Bayağı bir okudum, üfledim, döndüm. Uğurlu yerimize geldik. Şöyle aşağıda kapatacağım. Hadi bakayım Iron Ball. Üzme bizi. Yes be! Yes! Yine katladık beyler. Vallahi son kurşunumuzu attık. Ama son kurşunumuz EE artı 6 bizi üzmedi. Güzel kar ettik. Harbiden güzel kar ettik. Bu şu anda 320M artı 60M de bu 380M. Allah bereket versin diyorum. Ve ben şimdi <laughs> yani çok bu arada korktum yani son elimizdeki item de gidiyor diye ama olsun. Yine son anda direkten döndük. Şimdi ben bunları Altar 2'ye geçip pazara bırakacağım. Bu arada sponsorumuz olan YeşilYurtGame ailesine katılmak için yorum olarak ben sabitleyeceğim. Link var arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde karttan para yükleyebiliyorsunuz. Ayrıca diğer siteler gibi kredi kartlarından para yatırırken komisyon kesmiyorlar. Atıyorum 100 lira mı yükleyeceksin? 100 lira kartından gidiyor, 100 lira bakiye olarak geçiyor. Bu çok önemli bilgi. Bilginiz olsun. Çoğu sitede çünkü komisyon kesiyorlar. Ve rica edeceğim videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.